Değerli basın mensupları, hoş geldiniz. Bugün burada çok önemli bir sponsorluk sözleşmesi ve anlaşması yapıyoruz. Alanyaspor'umuz için gerçekten çok önem arz eden futbolcularımızın ve kulübümüzün mensuplarının sağlığı için gece gündüz hiçbir zaman yardımlarını esirgemeyen Anatolia Hospital Hastanesi'nin Alanyaspor'umuza vermiş olduğu bu 14. yıldır sponsorluktan dolayı bütün ailesine teşekkür ediyorum. Gerçekten bizim için en önemli sponsorluklardan bir tanesidir. Benim 14. yıl başkanlığım ve 14 yıldır kulübümüzün sağlığı ve sporcularımızın her türlü sağlık tedavisini gerçekten hiçbir zaman çekinmeden ve en iyi şekilde yaptılar. Burada Ömer Bey ve Ali Bey de temsilen buradalar. Kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Anatolia Hastanesi ailesine çok teşekkür ediyorum. Bu sponsorluğu gerçekten en önemli sponsorluklar arasında görüyoruz kulüp olarak. Bu tabii ki bizim için de çok anlam taşıyor. Bir kez daha teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür
Gerçekten de her zaman yanımızda oldular. Ben kulüp başkanı olduğum günden bu tarafa 14. yıla girdik. Her zaman gece gündüz demeden hep kulübümüzün ve sporcularımızın yanında oldular. Bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Alanyaspor Yönetim Kurulu Başkanı ve yönetimi ve Alanyaspor camiası olarak çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun başkanım. Biz de teşekkür ederiz.
Sağ olun başkanım.
Evet, başkanımın da ifade ettiği gibi uzun yıllardır aslında birlikte bu yolu yürüyoruz. Yönetim kurulumuzun da her zaman hiçbir şekilde bir şartsız, koşulsuz her zaman şehrimizin güzide şehrinin yanında olmalıyız dediği bir kulüp Alanyaspor bizim için. Biz de yıllardır elimizden geldiğince hem kulüp çalışanlarının hem de futbolcuların sağlığını hem sezon başında hem sezon ortasında, sezon sonunda var olduğumuz sürece en iyi şekilde tıbbi süreçleri yürütmeye devam edeceğiz. İnşallah yıllarca daha beraber olmayı gerçekten çok istiyoruz. Biz de Sayın Başkanımıza her zaman bizimle iletişimde olduğu için ve destekleri için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah daha nice sponsorluklarda birlikte oluruz.
Teşekkür ederiz.
Anatolia Hospital ailesi olarak bizler de başkanımızın bize güzel sözlerinden dolayı çok teşekkür etmek istiyorum. Bizler Antalya'da, Antalya bölgesinde kıyı şeridinde 7 hastaneden oluşan bir sağlık kuruluşuyuz. Alanya'da bunların bir tanesi en değerli hastanelerimizden bir tanesi. Başkanım da dediği gibi 14 yıl süren bir sağlık sponsorluğuyla bu sene devam etmemiz bizi gururlandırdı gerçekten. Alanya sporumuza başarılar diliyorum. Şampiyonluklar diliyorum başkanım. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.